Merhaba arkadaşlar, Filiz'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi biz yine annemle baş başayız. Şimdi annem yemek yapacak arkadaşlar. Tatlı türü, unlu, sulu bir şey yapacakmış annem. Anne şimdi neyle kattın?
Ben buna üç kaşık un attım bu ağaç kaşığına. İki, iki çay kaşığı da tuz ekliyorum. Hem de suyumuzu ekliyorum. Unumuzu atarken göstermedik ki atmıştım ben.
Ben de daha ilk defa görüyorum arkadaşlar. Annem de bir arkadaşını da görmüş. Filiz böyle böyle yapalım mı dedi. Ben de hiç yemedim ya, yap anne bir dedim. Ben de çekeyim dedim. Tatlı türü bir şey.
Pek hiç tadı olmayacak bunun. Tatsız olacak yani. Su, un, tuz.
Evvelden biz böyle pekmezle dolaz yapardık. Bazı yerde biz palize dedik de bazı yerde de dolaz diyorlar.
Suyumuzu ekliyoruz yine.
Unu açıyor yavaş yavaş. Un topaklanmasın deyin, değil mi anne?
Evet. Birazcık daha su ekleyelim.
Ben de öyle güzel bir yerden çekiyorum ki arkadaşlar, görseniz hayrete düşersiniz.
<laughs>
<laughs>
Göz kararı ya işte böyle. Tuzuna bakabilir miyim?
Bak bak.
Bismillah.
Bak bir şey olmaz, ne olacak, senden ben yiyecek.
Tamam, ocağımızı yakıyor.
<laughs> Annemi görüyor musunuz? Nasıl güzel tarif verir. Benden iyi veriyor.
<laughs> Böyle karıştıracağız. Karıştıra karıştıra bunu pişireceğiz. Muhallebe gibi olacak.
Un topaklanmasın diye annem böyle karıştırıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Bunu yap da bir de kıska biçelim anne bahçeden.
Tamam.
Böyle. Annemin mutfağı. Böyle duvarda düdüklü lastiğini hem asık.
Mutfak ya bura.
Benim çok hoşuma gitti. Komşuya gittim. Yapmış. Geldim hemen ben yaptım.
Kezban ablaya da buradan selam olsun. Onun evinde yemiş.
Ee,
Kezban abla yapmış. Annemin de hoşuna gitmiş. Bir bakayım hoşuma giderse ben de evde yapmaya devam.
yapan ki.
Senin hoşuna gittiyse iyidir.
Evet.
Şöyle annem sizlere şöyle mutfağını göstereyim.
Bayağı, bayağı bu uğraşıyor ya. Bayağı uzun oluyor biraz da.
He canım, onu karıştıracaksın kesilmesin diye. Şöyle daha yeni yufa, yufa suladım geldim ben de. Oraya böyle poşetine koydum. Şu tarafta da açı daha güzel. Nasıl net çıkıyor şu tarafı.
Ne?
Şu kapıdan taraf, kapıdan dolabın ara nasıl güzel çıkıyor.
Kara. <laughs>
Taraftan daha değil netleşti. Bazen karanlık gösteriyor.
Hmm.
Anne eskiden palize yapardınız, ekmeğine yerdikle.
Evet.
Yani dolazı biz eskiden ekmeğine yerdik, yuha ekmeğine. Eskiden katık yoktu. Hani katık olsun diye, karnımız doysun diye ekmekle yerdik.
O da güzel oluyordu. Güzel oluyordu ne bileyim. Ek,
Düğünler de yapılırmış bazı illerde.
ekmeğine yediğin annem öfkelenirdi. Katık yap, ekmeğine yediğin. Şimdi de ekmeğe yeme diyorlar.
He. Şimdi bazı illerde halen daha o palizeyi düğünlerde yaparlarmış.
Yaparlar.
Düğün yemeğiymiş. Yıldıztepe'den hem olmazsa olmazsızmış düğün yemeği.
Evet.
Palize bizde diyor hani palize ne Kezban dedim. Kız yavrum böyle un pekmez su dedi. Aa, dolaz ne dedim de un pekmez su ama biz ona palize dedik dedim.
Evet. Sıcak suyla kesilir diye şey yapmadım biliyor musun? Topaklanırdı.
He, soğuk suyuna.
Soğuk suyla daha güzel oluyor.
Annemin böyle yaprakları kıpır kıpır ediyor. Dur bakayım bir de. Biz böyle bir yapalım.
Güzel olacak. Varınca hemen Hüseyin'e yapacağız.
Hadi bakalım.
Neye?
Hüseyin pek sever hamur işlerini, kahvaltı türlerini. Hep kahvaltı. Diyorum ki oğlum yumurta yiyip durma, işi gücü yumurta. Anne diyor benim hanım yaşadı diyor. Ayda diyor üç dört kole yumurta alırım diyor. Sabah akşam pişirsin işine diyor.
Evet.
Bir de pasta böreği çok seviyor. Hemen kendi pudikniyem yapar çatar yer.
Bak, katılaşıyor dura dura.
Koyulaştı mı?
Hı, katı. Ha, yeni yeni.
Ağırlaşıyor le.
Bunun üstüne bir pul biber, yağ, tabağa dökeceğin oh.
Ha, o. Ha, pul biberinin yağı da oluyor değil mi?
Tabii canım. Olmazsa olmazı. Oldu bile ne Filiz?
Oldu mu?
Evet, biraz daha var.
Şöyle fohurdayacak le.
Hı hı, fıkır fıkır kaynayacak. Ondan sonra tabağa dökeceksin. Bir de pul biberine yağ üstüne döküvereceksin. Ondan sonra yiyeceksin.
Tavalarda tam benim oturduğum yerde. Nasıl alacaksan.
Ee,
Dur tavaları alır onu hallederim bak.
tava alınır bu olsun.
Kıvamı da böyle iyice ağırlaştı, koyulaştı.
Hı hı. Bak. Dünkü gelen Kamil var ya, kışın her gün yaptırır. İki güne bir yap.
Var mı?
Kalk kız, sarsalı bir yap kalk. Sıcacık yerim yatarım ama. <laughs> Vallahi.
Doğru. Demek ki seviyor Kamil abi bunu.
Bak, bana da onlar alıştırdılar. Bitti. Filiz tamam.
Tamam söndür onun altını, geç tabaklarını al sen bir. Kapatıver altını tutar.
Kapattım. Çekil. Tabaklarımıza koyayım.
Şuradan mı şu, şu eski sahanlara mı koyacağım?
Dur buradan alayım.
Şu yayvanlardan vereyim mi? Yayvan olandan vereyim mi çiçekliden?
E ona koysam iyi olur ya. Ha, o, ona koysam ben orada zor diyeyim şey yapayım.
He dur. Alırım ben onu dur.
İşte. Muhallebimiz olmuştur.
<laughs> Muhallebi yemeğe hazır.
Ee,
Buraya böyle bir tabak daha çıkarttıydım ben. Eski tabaklar. Böyle.
Bu çapasça olur Filiz, biliyor musun?
Hı hı.
Arkadaşlarım geldim böyle pişiriyorum. Hemen birer kaşık o.
Yiyin için keyfinize bakın diyorsun değil mi?
Evet.
Şimdi de üzerine pul biber yapıyor annem. Bunu böyle tabaklarına yiyeyim. Çok seviyorum ben bu eski tabakları.
Şimdi yağımızı dökeceğiz. Pul biberimizi döktük.
Göz karalı da ya az dök anne.
Hı.
Sil sil geç kız çişmenin önünden alıver. Sarı bezi.
Yo, sildim tamam.
Anne tavayı şöyle kımıldat hele yanmasın.
Yok yok bir şey olmaz. Böyle yağımızı yapacağız.
Üzerine döküp afiyetle yiyecek.
Ee, afiyet şeker olsun.
<laughs> Tamam kapat, fazla yanmasın.
Birazcık kaynasın şöyle.
Ha, ılısın.
Biber he şöyle bir kaynayıversın. Kendine gelsin. Bak gayrı nasıl olur süsleyelim de. Bismillah.
Ha, anamın süsü, anamın yaptığı muhallebinin süsü. Tuzlu muhallebi yaptı bu, aynı yemek gibi.
Hı hı.
Biz döktük böyle arkadaşlar. Ben buna şimdi tadına bakacağım.
Niğde de yapacağım.
Niğde de yapacağım. Az sonra kıska yolmaya geçecek.
Gel.
Ben böyle dışarıya çıktım.
Aşağıda akşamına çay demleyeyim gelin. Sen dedim var ya Kerim'in şeyini pilavını yapın yapacağım.
He. Şu kıskayla biçelim, akşam olsun da bakarık bakalım.
He. Hadi gidelim.
O da utlandığına üç dört sefer pişirdim işte ya ondan, aman sanki neyine utlanacak.
He. Ama ne? Ne yapacaksın dedim, ne yapacağım? Bizim pişirdiğimiz çay ne olacak? Senden istek mi olacak?
Anam nasıl rüzgar esiyor ya Rabbim.
Gel.
Tamam tamam geliyorum ben ya. Seninkilere bari nasıl kopuşuyorlar ki?
Sen ha.
Az önce yem attım, husus oraya kapattım onları. Ama tarlaya da tövbe de gitmediler. Kapının ardında beklediler. Açsın da geçelim bu yanına diye. Oraya göre var ya bizim evde bir şey mavi tahtalar var. Onları ben üst üstüne çaktırayım. Buraya bir kapı getirttireyim. Bahçede duruyor tahtalar. Soktuyduk biz masanın üstünde içindeydi. Anam
Bunu abicim.
cellat gibi bekliyorlar. Karıştır ya. He benim maydanozum da küçük daha.
Yok mu?
Var var da daha küçük biçim olmadı.
Ya şuradan şuradan.
Geç bitti.
Karıştır. Gittim sulu. İyice yıkadım.
Biz böyle kıska pişmeye geldik arkadaşlar bahçeye. Annemin yaptığı tuzlu muhallebi de çok güzel olmuş.
Ya.
Yapın, öneririm.
Allah çok güzel, ben Asya'da diyeceğim.
Böyle annemin bahçesi. Geçen yaprak topladık, sardık. Bir de rüzgar esmese ne kadar çıkıyordur ince hışır hışır. Allah Allah. Sana var ya hava bir ısınmadı gitti.
Sabah belli evde üşüdük.
Şöyle şuradan kıska biçeceğiz arkadaşlar şimdi biz. Hah, bura netleşti.
Heh. Şey de ne kadar da.
Tamam tamam az biç az, az anne. Az biç. De kıskay biraz biç bana şu taraf daha iyi bak. Bak çadırdan tarafa gidelim.
Dur ben şuradan geçeyim.
Biberlere basma da. Anam daha dün suladık, Poyraz'dan hemen kurudu daldaş.
Kullanmıyorum ya burası.
Güzel temizleyelim ki varınca.
Kirkene hazır olsun değil mi?
Suya tutuver yersiniz.
Böyle. Annemin çok güzel çiçekleri var.
Yerlerden bir değil mi? Sen bak da.
Tamam tamam iyi iyi. Öbür karşıya doğru biç.
Yazık yazık yanlar.
Ben çıkayım şöyle dışarıya bir. Acayip pil esiyor burada da. Anam rüzgar, Allah'ım ya Rabbim. Ne biçim bir rüzgar bu böyle.
Aynı su olmadan büyümüş bizde.
He he dün gördüm ya sularken. Hah, bahçenin dışına çıktım ben şöyle. Ne diyorsunuz siz? Ne ne? Kık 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 diye arkamda geziyorlar. Sabah var dedim bir tanesi kuzlamış öyle yumurtanın üstünde yatır. Ha bu yanına doğru güzel anne. Ha şu kalın kız bak bu tarafa doğru şu kalınları al hele bak bak.
Şunları mı?
He.
Tazeleri alayım.
Olsun onlar da taze. Bu kara tohum mu anne kıskanın ufağı mı?
Karaton da bunları erken ektiydim.
Ha.
Mart'ta ektim ben.
Bak hele yeter anne. Tamam tamam oho çok oldu.
İşte içeyim mi çıktı?
Yo yo yeter git kız o dünya oldu. Ne yapacağım o hemen saralır.
Böyle var ya onu diyor.
He Poyraz kuru diyor. Ömer emmi demiş ya nohutu yil almış bir sürü deyin.
Öyle diyor.
Çıkabilin yardıma varayım mı?
Çıkar, çıkarım dur.
Tepsi niye var ya ondan sordum elinde. Burayı beklen yaylım annem gitmen. Dayılılar. İnsana kapı pece açtırdıkları yok. Anne ona iyi bak şuralara.
Toplamışlar buraları. Bak. Batırmış.
Bıçağı aldın mı duvarın başında?
Aldım. Şşş.
Şimdi var ya şu aralar sofrayı serelim içeriye.
Evet. Temize çıkaralım. Tertemiz olsun.
Dur. Sen şuraya otur.
Bir.
Düzenle bakayım. Ben bir de poşeti getireyim. Poşeti nereye koydun kız?
Orada.
Masanın üstünde.
Hı hı.
Masanın üstünde yok anne de.
Yanıma bak hele. Orada mı?
Hmm, dolu poşet buldum. Eline verdiğim yok ortada.
Amanın kız elime verdi.
Sandalyenin üstünde değil mi?
Ee,
Şimdi biz böyle ayıklayacak. Yemeğe hazır.
he. Şunları var ya böylece koyun Filiz.
Koy koy.
He.
Onda bir şey yok.
Maydanoz. Temizlik. Hepsi karışık. Hiçbir şey etmeyeceğim bunlar. Şunu orada bak.
Hatta şu aşağıda da var temizlik bıçağla onu biçer gelirim hinci bir.
Şunu da onu da bir işte götür kız diyeceğim.
He. Onu da biçeyim götüreyim. Benim orada da vardır da daha küçük çıtır çıtır. Yeni çıkıyordu.
Değil mi? Ben onu kaç piştim kaç.
He.
Hadi git de getir istersen.
Tamam. Biz böyle kıskamızı ayıklayacak, yemeğe hazır. Biraz da ben temiz otu biçeyim geleyim.